Maralfalfa, ODOT ve Turhan Kendirli. Artıları, eksileriyle.
İnekler bu aromadan da mı hoşlanıyor bilmiyorum abi. Bu bitkiyi gördüğünde ineklerin, bizim ineklerin gözü fal taşı gibi açılıyor. Lezzetini de çok seviyorlar, severek yiyorlar.
İnekler maralfalfa yer mi? İnekler maralfalfa yer mi bölümünün kaçıncısı bu? <laughs> Evet, bakın ineklere bakın.
Gel, gel, gelin bakalım kızlar.
Bakın şimdi. Gelin bakalım, gelin bakalım.
Gel. Gel.
Gelin bakalım, gelin bakalım. Gel bicik, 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 bicik. Gel bicik, bicik, bicik. Hadi Mehmet. Hadi bak bak, yatan da kalktı, yatan kalktı. Bak yatan da kalktı. Al. Al, al, al. Gel bicik, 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 bicik. Bak bak, alan kaçıyor, alan kaçıyor. Gel, gel. Gel bicik, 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 bicik. Ya bu ne ineği zehirliyor, ne ishal yapıyor. Bu Allah vergisi muazzam bir bitki. Gelin bakalım. Hay kızlarım maşallah maşallah. Şuna bir bak ya. Bu bitkide çok güzel bir rahya var. Hakikaten yetiştiren arkadaşlar yanına yaklaştığında bu rahyayı hissedecekler. Çok güzel bir koku var. Ya inekler yatış halinde. Nedir bu? Karınları tok aslında ama öyle bir fıstıklı baklava gelmiş ki kalkıyorlar ayağa. İşte bak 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 maşallah.
Herkese merhaba. Konumuz maralfalfa. Konuğumuz Turhan Kendirli. Önce her ikisini tanıyacağız. Sonra dünyayı kasıp kavuran maralfalfa çılgınlığını yakından ele alacağız. Evet, gerek büyükbaş, gerekse küçükbaş hayvancılık için çok önemli bir kabayem bitkisi maralfalfa. Hem mera olarak hem de silaj olarak maliyetleri çok düşürüyor. Ama akıllarda bir sürü soru var. Nasıl dikilir? Çelik nasıl elde edilir? Gübre ister mi? Suyu sever mi? Bir dönüme ne kadar verir? Makineyle hasadı yapılabilir mi? Birim alandan ne kadar silaj elde edilir? Enerji ve protein değerleri nedir? Ve en önemlisi hayvanlar onu severek yer mi? Evet, bu kadar sorudan sonra başlayabiliriz. İlk sırada Turhan Kendirli var. Turhan Kendirli kimdir ve bu işe ne zaman ve nasıl başlamıştır?
Benim ismim Turhan Kendirli. Aşağı yukarı 30-35 senedir ticaret yapan bir iş adamıyım. Aslen Niğdeliyim. Ankara'da ikamet eden, ticaretle, esnaflıkla uğraşan, Türkiye'ye yenilikler getirmek için mücadele eden sizden birisiyim. İşin özü bu. Şimdi aşağı yukarı 10-12 yıldır bir ürün peşindeydim. Keşfini yaptım ve Bunun menbaı olan ülkesine gittim, buldum, yetkililerle görüştüm vesaire vesaire. Bunu oralarda diktim. Filipinler'de diktim, Dominik adalarında diktim, Endonezya'da diktim. Dünyanın 7-8 ülkesine sattım, satıyorum. Ve Türkiye'ye getirmeye, Türkiye'de de bunu sahiplendirmeye karar verdik.
Maralfalfa'ya gelince onun hikayesi yüzyıllar öncesine dayanıyor. Bir kere dikiyorsun, 13 yıl boyunca hasat ediyorsun. Çok yıllık bir bitki yani. Onu Türkiye'de meşhur eden, daha doğrusu çok tartışılmasını sağlayan şey Turhan Kendirli'nin inanılması zor iddialı çıkışları.
Maralfalfa neydi? Napier ailesinin bizdeki Pakong 1 serisi bir kere ekildikten sonra 13 yıl hasat edilen çok yıllık bir bitki. Yonca gibi her kışın uykuya geçip her baharda uyanan, mesela İzmir'de 3 kez hasat edilen, Çukurova'da 4 kez yılda hasat edilen, Anadolu'nun birçok vilayetinde en az 2 kere hasat edilen, 1000 metrekareden 100 ton civarında kesinlikle kaba yem sılajı veren, emsali bitkilerin 20 katı ürün veren ve onlardan çok az masrafı olan, sadece hayvan gübresiyle, yanmış hayvan gübresiyle toprağın karıştırılarak dikildiği ve damlama sulamayla dahi, çok az bir sulamayla dahi olan bir kaba yem bitkisidir. Çok yıllık, kardeşleme sayısı çok, çok yüksek boylu, 1000 metrekareden de 100 ton gibi sılaj veren devasa bir yem bitkisidir maralfalfa.
Maralfalfa'nın en dikkat çekici özelliği inanılmaz kardeş varlığı. Bakım ve beslemeye bağlı olmakla birlikte ortalama bir çelikten 50-60 kardeş, hatta daha fazla alabiliyorsunuz.
Yani şurada ortalama şu öbekte inanın 60 kardeşten fazlası var. Yani önümüzdeki Haziran ayında sevgili Harun Aslan buraya makinayı soktuğunda şu gördüğünüz makinenin girdiği alanda 60 kardeşle, yani bugünün 10 katıyla yola çıkacak. Ben size diyorum ki bu 250 metrekare yerden geleceğiz Haziran ayında. Kantarlar, teraziler, CNBC'yi çağırın, NTV'yi çağırın ulan 25 ton maralfalfa vereceğiz. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 ve 48 kardeş. Bir kökten, yani bir ana çelikten 46 kardeş. Yani 46 kilo. İlk hasatta 50 kardeş. Evet. İkinci hasatta 70 kardeş.
50 kardeşten 50 çarpı 8 400 tane alacak iyi üretici. Evet. Bilen adamla istişare eden üretici. Yapraklarında verin koyunlara, yiyor mu yemiyor mu bakın. Şimdi bakın. Şundan bunu çıkardık. Yapay meramızı yaptık. Aylık yeşil otumuzu aldık. Balya yaptık, saman yaptık, paket yaptık, serbest sılaj yaptık. Aha bunu da tonaja çalıştırdık. Sana sılaj lazımmış. Yavuz abiyle rasyonu yaptık. Aha sana sılaj oluştu. 1000 metrekareden ilk hasatta 100 ton, ikinci hasatta 200 ton garantisi verdik. Ha, büyük üretici, hayvanı çok olan arkadaşlar. Ya sen uçuyorsun, kaçıyorsun, çok yükseliyorsun diyorsa bulunduğu şehirde noter numarası versin, avukatını yanına alsın, gelsin, sözleşme yapalım. Kaç dönüm diktiyse dediğimizin 1 kilogram altında çıkarsa parasını iade edelim.
Sadece kardeşleme değil, 5 metreye varan boyu da dikkat çekici maralfalfanın.
Bu bir çeliğin 1/3 verimi. Boyu da bak boynunu büktüğü halde şu anda 4, 1 metrede bükmüş 5 metre. Doğal olarak bitkiler 3-4 gündür yollarda bu haldeler.
Çelik üretimini de anlatalım.
Evet, çelik üretimine de bakalım. Bu arada
Abi şu tarafa geç de arkaya da göreyim böyle. Şöyle. Heh. Şimdi çelik mi üretiyorsunuz?
bunlar çelikten çeliğini yapıyor. Bunu bağ makasıyla kesebilirsiniz ama sevgili İbrahim Özpay çok güzel orak kullanır. Bıçak demeyelim şimdi, ayıp olmasın. Buradan da yapsın.
İki boğum almak kaydıyla çeliğimizi buradan kesiyoruz.
Ha iki bu.
İki boğum olacak ki verim yüksek olacak.
Birinci boğum, ikinci boğum.
30 kardeş, 40 kardeş buradan, 30-40 kardeş buradan.
Şimdi şuradan bunu kesmek durumundayız. Bir. Bu birinci çeliğimiz. Birinci boğum, ikinci boğum. Yine üçüncü boğumla ikinci boğumun arasından bunu yine kesiyoruz.
Yani ikiyi garanti ediyorsun yani.
Evet.
Tabii ikisi kaldı. Bu garantili.
Yine bir boğum, iki boğum bırakmak kaydıyla üçüncü boğumla ikinci boğumun arasından yine kesiyoruz.
2,5'ta kesiyorsun yani.
Evet. Yine birinci boğum, ikinci boğum aradan yine kesiyoruz. Kaç oldu?
4.
Bir, iki boğum bırakıyoruz. Yine kesiyoruz. 5. Birinci boğum, ikinci boğum bırakıyoruz. İki boğum bırakıyoruz. 2 ile 3'ün arasından kesiyoruz. Kaç oldu?
5.
5. 1, 2, 6. 1, 2, 7.
Bir boğum, ikinci boğum, 8.
Depeyi siz görün. Ben göremiyorum buradan. Depeyi görün.
Ürün
Ha.
87 günde 4 metre.
Bak.
Bak.
Tavanı görüyor musun? Ben göremiyorum tavanı. Bakın bana siz. Yer tavanda.
Ben buradan görüyorum. Tam kafa kafaya.
Bak.
Otlar biraz eğildi. Hatta boyu 4 metreye de geçmiş ama onlar yayıldığı için birlikteler.
Heh.
Geriden hanım da çekiyor.
Hasan abi bir sallasana. Görsünler şeyi.
Arkadaşlar bak bu.
4 metre. 87 günde 4 metre.
Yabancı ot barındırmayan, bakımı kolay, hayvan gübresiyle dikilmesi önerilen, su ihtiyacı akranlarına göre 3'te 1 oranında daha az olan bu bitkide anaç yani çelik çok önemli bir yer tutuyor. Az önce çelik kesimini gördük. Şimdi de bu çelikler nasıl toprakta buluşuyor ona bakalım.
Söktüm çeliği.
Evet. Hı.
Söktüm çeliği.
Hı.
Bak kökler.
Evet. Evet.
Şimdi hani dik dikmişler. Çeliği böyle dik dikmiş. Abi benimki olmadı, boyatmadı, gelmedi.
Ha. Olmadı. Evet.
Bak bak.
Ama toprak bu şey olur değil mi? Bunlar olması lazım mı?
Bu bol hayvan, bunda hayvan gübresi var. Bol bol hayvan gübresi.
He, hayvan gübresi. Tamam. Gübremiz çok Allah'a şükür. Evet. Gübremiz çok Allah'a şükür kardeşim.
Başka masrafın yok hayvan gübresiyle.
Tamam inşallah.
Şimdi çeliği kardeşlenmiş çelik.
Hı hı. Hadi bakalım bismillah.
Aha da böyle toprakla bismillah Adana'da kavuşturduk.
Hadi inşallah bakayım.
Bak. Aha. Dışarıda tutturduk.
Ama çakma falan işte.
Şimdi toprak nemliydi.
Hı hı.
Hiç uğraşmaya gerek yok.
Evet.
Şimdi Hasan abi.
Evet. Bu zibil diyor ha?
Aç şu kardeşinin yanına bir daha sen aç.
Bismillah.
Aç. Bak kardeşlenmiş 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ha. Maşallah.
6 kardeşli. Tesadüfen iki boğumdan da kardeş vermiş. Yeter.
Yeter mi abi?
Aç yeter. Aa dök Hasan abi.
Tamam abi.
Aa da harmanladık.
Hı hı.
Şimdi yatırdık bunu da.
Dur şu açayım biraz.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şunları ziyan etme. Şöyle başına yastık yaptık.
He tabi tabi. He.
Şimdi
Ya fazla derine de gerek yok diyor ha.
Hiç gerek yok derine.
Ha.
O zaten kökü atacak derine.
Heh. Hadi bakalım inşallah.
4,5 metre
Heh.
toprağa kök atan bir bitki bu.
Hı.
Şimdi Hasan abi ve sevgili sayfadaki arkadaşlar.
Efendim.
Şimdi bu bitki büyüdükçe, dallar hafif yukarıya çıktıkça dalların altını toprakla destekleyin.
Heh. Hı hı.
Çok az bir şey.
Evet.
Ondan sonra zaten bitkiyi zapt edemez. Bunu böyle yatırdın.
Sonra da şu.
Burasını gömdün. Kapattın nazikçe. Şimdi ikisinin arasında bir çelik boşluğu kadar boşluğu bıraktın.
Tamam.
Öbürüsünü yatırdın.
Şöyle de damlama sulamalarımızdan
Bak. Damlama sulamamız da var zaten. Damlama sulama.
şunlarla sulayacağız inşallah.
Şimdi yatırdın. Bitti. İkincisine çelik dikeceksin. Çeliğin kökü burada. Koydun mesafeyi. Yani çeliğin iki açık ucunun arası yarım metre falan olsun. Şimdi bakın. Bu damlama sulamayla yapılacak. Ters dikmemeye gayret gösterin. Ha, buyurun. Şimdi Necdet aynısını şuraya uygula. Evet. Şöyle karşısına uygula. Şimdi hayvan gübresi neredeyse topraktan fazla. Necdet oraya uygula. Yani şu başlığının da toprağa değmesi buradan da kardeş almamıza yardımcı olur. Bakın şu. Şimdi burası Adana. Yer olarak nere abi?
Sarıhular Mahallesi.
Sarılar Mahallesi.
Seyhan.
Seyhan'da.
Heh.
Abi bizden kaç tane viyol aldıydın?
10 tane.
10 tane viyol aldın.
Buradaki 7 tane. 7 kök.
7 burada, 3 de ileride var. Onlara da bakacağız.
Aynen öyle. Aha.
Şimdi yeni yer hazırlanmış bakın. İstediğimiz hazırlık bu.
Heh.
Kaç metre yer hazırladın abi?
50, 500 metre bura.
10 tane viyol aldı. Bu 500 metreyi bu 10 tane viyolle dolduracak. Yani berekete bak.
Çok değil, 5 gün sonra.
Bizim maralfalfa 5. günü bugün maşallah. Sana göstereyim bak. Maşallah. Bak. Hey maşallah. Evet. Burada yok neyse. Burada geliyor. Geliyor. Burada da yavru geliyor maşallah. Evet Turhan Bey. Ben sana böyle bir şey yapayım. Maşallah Allah'ım esirgesin. Geliyor.
Çok sayıda çeşidi olan maralfalfa'da çok önemli bir detay da baba oğul torun meselesi. Turhan Kendirli tarafından gündeme getirildiğinde çok dikkat çeken ve tartışılan baba oğul torun maksimum verim için oldukça önemli.
Maralfalfa'da gelelim baba oğul torun meselesine. Bunlar Oğul maralfalfalar. Biraz önce, daha önceki videolarda çektik. Baba maralfalfaları çektik. Şimdi buradan aldığımız çelikler oğul maralfalfa olacak. Yani ikinci kuşak maralfalfa olacak. Ve bu dostumuz bu ikinci kuşak maralfalfayı kış gelmeden sonbaharda toprağına uygulamasını yapacak ve bu kış atlattıktan sonrası baharda onlardan çelik alacak. Yani anaçlaşacak, olgunlaşacak. Yani bu anaçlardan aldığı oğullar bu sene itibariyle toprağa kavuştuğu için torun beklemeyecek. Kışı üstünden atlatacak. Zaten önceki baharda almıştı, çoğaltmıştı ve önümüzdeki baharı da üstünden atlattıktan, çeliklerini aldıktan sonra bu bitkiler artık anaç, damızlık bölge olacak ve buradan onlarca dönüm çoğaltarak yoluna devam edecek. Bu çoğaltmalarda da takip etmesi, dikkat etmesi gereken en önemli nokta toprağın bol hayvan gübresiyle sünger gibi yumuşacık hale getirilmesi ve çok sulamadan kaçınılması lazım. Çok su vermeyeceğiz maralfalfaya. Çünkü maralfalfa diğer bitkiler gibi suyu sever, her bitkinde olduğu gibi, ama bir de onlardan ayrı güneşi çok sever. Yani sudan sonraki o güneş onun için büyük bir enerjidir ve güneşi aramaya çıkar. Ve her sudan sonra, her yağmurdan sonra bıraktığınız toprağı dinlendirmeye, sulamayı kestiğiniz andan itibaren yoğun bir şekilde büyümeye ve bu hızlı büyümesi, çok çoğalması, çok kardeş vermesi bundan mütevellittir. Orada da gördüğünüz araziler evlat değil, torun maralfalfalar. Bu torunlar bir bahar atlatmadı. Yaz dikildi. Sonbaharda yani. Takriben 45 gün önce dikilen sonbahar dikimi maralfalfa üzerinden bir kış atlatacak ve önümüzdeki baharı atlatacak. Önümüzdeki yazda bunlardan aldığımız çeliklerle kendi etrafındaki diğer arazileri dolduracaklar.
19'a varan protein ve 3500 enerjiye sahip maralfalfa kadar önemli, özellikle küçükbaş hayvanlar için paha biçilmez bir ürün var Turhan Kendirli'de. İster silaj, ister mera olarak kullanılabilen bu meşhur ürünün adı ODOT.
Bu ODOT bildiğiniz arkadaşlar de bir derya, pırasa sapı gibi yukarıya doğru fışkırıyor Reşat Hoca'nın dediği gibi. Bu odotun özelliği nedir? Bu maralfalfa sılajlık. Tonajda çok yüksek verir. Maralfalfayı da erken biçebilirsiniz ama gerek yok. Zararınıza olur. Tonaj zararınız olur, sılaj zararınız olur. Ama ODOT nedir? Her 45 günde, bir ayda biçip Ot balyası yapabileceğiniz, yonca gibi, çayır otu gibi, meradaki otlar gibi balyasını yapabileceğiniz, ayrıca içerisine hayvan salıp yayıltabileceğiniz, doğal olarak hayvan bunun üzerine basmadığı için, ara sıralardan yürüdüğü için etrafını dolaşarak yiyor. 3 tane ODOT kökü var burada. 3 ODOT kökünden takriben 60 kilo, bir tarafa bırakalım 50 kilo, 10 daha atalım 40 kilo. 1000 metrekareye 2000 tane ODOT uygulayın. 1000 metrekareye 2000 tane ODOT uygulayın. 3 kökten bir balya yapıyorsunuz. Yani 700 balya yaparsınız. 1000 metrekareden 700 balya yaparsınız. Ya ben balyayla uğraşmak istemiyorum. Salın içerisine hayvan yayılsın. Bunları zaman zaman size gösterdik. Hayvan çok büyük bir iştahla yiyor.
Ve işin en önemli kısmına geldik. Maralfalfa'dan silaj olur mu? Hangi ekipmanla bu yapılacak? Maralfalfa'ya özel bir makine mi kullanılacak? Turhan Bey'in iddia ettiği kadar sonuç alınabilir mi? Turhan Kendirli bu ve benzeri sorulara uygulamalı cevap veriyor. Mısır silajı için ne gerekiyorsa maralfalfa silajı için de o kadar lazım.
Türkiye'de makine yok, sılajı yok. Ne zaman kesilecek, ne zaman biçilecek? Aha bu sorulara cevap. Yolumuzu açtık, kesilmeye başlandı. Halep oradaysa Muğla burada, mantar burada, maralfalfa sılajı burada, traktörü makinası burada. 30 metre boyunda 10 tane sıra. Henüz bunlar oğul, yani benden aldığı anaçtan buraya çoğaltarak, doğru mu Harun Bey?
Aynen.
Ve 7-8 kardeş ortalamayla 200 metrekareden 5 ton sılaj aldı.
Peki bu ürünü eken çiftçiler ne diyor? Başlangıçta tereddüt etmişler ama şimdi...
İlk başta tereddüt ettik. Acaba doğru ürün mü değil mi? Hani sizden alırken doğru mudur değil midir diye. Çeşidi bol. 4-5 tane çeşidi var.
Evet.
Birbirine çok benziyor. Ayırmak mümkün değil. O yüzden bir asıl az anaçla başlamamızın en büyük sebebi o oldu zaten. Denemek için ilk başta biz az başladık. Ama iyi başardık yine.
Evet.
Sonuçta burada 20 kökten yaklaşık 200-250 metrekare burası, 200-250 metrekare orası.
Evet.
Artı 5 dönüm, 4 dönüm ilerideki tarlamız var. Doldurduk ama ilk başta fazla başlamış olsaydık biz buna İşte 10 dekarı, 15 dekarı doldurmuş olacaktık bu sene.
İnşallah. Hayırlısı ama tecrübe yavaş yavaş kazanıldığı zaman güzel olur.
Aynen, aynen.
Çıraklığı, o kalfalığı yaptın.
Ben burada bunun her türlü ekimini yaptım. Dik diktim, yan diktim, yatay diktim, suda bekletip diktim. Bir gün sonra diktim. Her türlüsünü denedim yani. Ama bu her türlü oluyor yani. Hiç olmadı. Yani bunu çıkaramamak büyük bir şey istiyor.
<laughs> Başarı.
<laughs> Hünersizlik istiyor.
Ya.
Maralfalfa dünyanın birçok ülkesinde dikildiği gibi Türkiye'de de güney, kuzey, doğu, batı birçok ilde toprakla buluştu. Dikim ve bakım şartları gerektiği gibi yapıldığında her türlü sonuç veren maralfalfa soğuk kış günlerinde de kendini koruyabiliyor. Konuya ilişkin son notumuz da şu. Çok meşhur ve verimli olan maralfalfaya ait, daha doğrusu çelik satışına dair eksik bilgilerden kaynaklı mağduriyetlere karşı dikkatli olunmasında fayda var. Hemen herkes bende çelik var deyip satışa çıkabiliyor. Kullanıcıların A'dan Z'ye bu işi bilen, üzerinde çalışma yapmış, ihtisaslaşmış kişilerden bilgi ve çelik alması kendileri açısından faydalı olacaktır.
Şimdi sınırsız yemle beslenen, karınları tok olduğu halde istirahatte olan hayvanlarımıza maralfalfa sılajını döktük. Evet. Hayatlarında ilk defa yiyorlar. Bakalım hoşlarına gidecek mi? Evet, ne diyorsun Harun'um? Hoşlarına gidecek mi? Ha maşallah. Ha maşallah. Ver haber, dök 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 dök. Bunlar bunlar bunlar. Oo. Şimdi karınları tok oldukları halde şuna bak. Sanki Antep baklavası yiyorlar gibi saldırdılar. Evet, tarihi bir an. Tarihi bir an gerçekleşiyor sevgili dostlarım. 24 saat önlerinden yem eksilmeyen, karınları tok olan hayvanlarımızın maralfalfa yediklerini görüyoruz, hepsinin iştahını. Ve inekler maralfalfa yer mi? İnekler maralfalfayı Antep fıstıklı havuç dilimi yermiş gibi yiyorlar. Durum bu.
Bak sağımda bile bu kadar şey gelmiyor kilide. Çabuk gelmiyorlar yani.
Bu kadar çabuk geliyorlar mıydı?
Hayır, hayır.
Gelmiyorlar.
Bu kadar çabuk gelmiyor.
Hayvanların karnı tok, sağımda bile bu kadar hızlı gelmedikleri halde bakın orada hiç bırakmadılar. İnekler maralfalfa yer. Sevgili dostlar, Türkiye'ye her yıl milyonlarca adet satılan o inekler, anguslar var ya, Uluslararası camiadan bize gelen, Amerika'dan gelen bu angusların tamamı maralfalfa ile besleniyorlar. Ben 12 yıldır buna şahit olduğum için bu ürünü Türkiye'ye getirdim. İşte inekler maralfalfa yer mi? Maralfalfanın sılacı neydi? Bu tarihi anı da sizinle paylaşıyorum. Tabii bu programı birlikte düzenlediğimiz, kesimini birlikte yaptığımız, ben alayım ve sılajını birlikte yaptığımız sevgili dostum, bundan sonraki kader arkadaşım Harun Aslan. Duygularını bir anlat bak, ne yapıyorlar Harun, bir anlat. Önce bir bak şu kameraya, yakışıklı mı? Allah senden razı olsun. Dediğimiz her şeyi harfi harfine gerçekleştirdiğin için.
Teşekkürler abi. Allah sizden razı olsun.
Evet, seni dinliyorum.
Valla şimdi biz bunu yeşilde yedirdik. Önce çeliklerini aldık, yapraklarını verdik yeşil. Onu yiyorlardı.
Evet.
Artı sılaj yaptığımızda ben burayı döktüm. Bir iki gün boyunca ferment olmamış halini yedirdim. Ferment olmamış halini yeşiline göre daha iyi yediler. Artı ferment olmuş halini yeşil kıyılmış haline göre daha iyi.
Hepsinden de daha iyi yediler.
Aynen hepsinden daha iyi yediler bunu.
Şu anda hayvanlarımızı görüyorsunuz.
Aynen.
24 saat önünden yem eksik olmayan,
Şu anda bizim yem saatimize yaklaşık yarım saat, bir saat gibi bir şey var. Bak yemliğin içi daha yarıya kadar tablo dolu yani.
evet. Yemliğin içi tablası doluyken videoya başladığımızda yatmakta olan, istirahatli olan ineklerimiz maralfalfa sılajını döktüğümüz andan itibaren tamamı yemliğe geldiler.
Aynen.
Bu tarihi anda benimle olduğun için, bu isteklerimi yerine getirdiğin, benimle beraber yola devam ettiğin için, bana abi deyip bana kardeş olduğun için çok teşekkür ederim Harun sana.
Estağfurullah abi, ben teşekkür ederim.
İnşallah daha güzel şeyleri birlikte başaracağız, birlikte paylaşacağız.
İnşallah.
Herkese sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun. Maralfalfa'nın sılajı oluyormuş. Buyurun.